Nele, kreşin önünde güneşin altında beklerken sabırsızlıkla bir sağa bir sola zıplıyordu. Nele bugün onunla aynı grupta yer alan arkadaşlarıyla hayvanat bahçesine gidecekti. Çocuklar öğretmenleri Melanie Meyer'la beraber otobüsü bekliyorlardı. Nele'nin babası onu otobüs durağına bıraktıktan sonra işe gitti. Nele'nin gözleri arkadaşı Clara'yı arıyordu. Fakat Clara henüz ortalıkta yok. Nele, umarım Clara geç kalmaz diye düşündü. Nele, Nele, ben geldim. Clara pembe sırt çantasıyla Nele'ye doğru koştu. Clara çok şanslıydı çünkü onun gelmesiyle otobüste durağa yanaşıyordu. Otobüs şoförünün keyfi yerindeydi. Gülümseyerek herkes otobüse binsin dedi. Nele ve Clara otobüsün en arkasında kalan koltuklara oturdular. Koltuklardan bir tanesi cam kenarındaydı. Clara yanında ev yapımı limonata getirmiş, Nele'nin annesi de iki adet sandviç hazırlamıştı. Sandviçin içine Nele'nin en sevdiği peynirden koymuştu. Nele'nin annesi ona bir de sürpriz hazırlamış. Nele'nin çantasına en sevdiği pastadan kocaman bir parça koymuş. Nele pastayı sonuna kadar saklıyor ve sandviçin yarısını Clara'ya verdi. Sandviçin içindeki peynir Clara'nın da hoşuna gitti. Nele'nin Clara ile paylaştığı sandviç anında bitti. İkisi de sandviçi büyük bir iştahla mideye indirirken camdan dışarıya bakıp şarkılar söylüyorlardı. Otobüs şoförü ve Melanie şarkılara eşlik ettiler. Otobüs ormanlık bir alanda durdu. Otobüsten inme vakti geldi. Hayvanat bahçesinin girişinde upuzun sakallı, çizmeli, uzun boylu bir adam onları bekliyordu. Bay Holtz buradaki hayvanların bakıcısı. Bay Holtz hayvanat bahçesinde çalışıyor. O ve arkadaşları hayvanların sağlığından sorumlular dedi Melanie. Bay Holtz, Nele ve Clara'nın altında durdukları ağaca işaret ederek "E aranızda bu ağacın hangi ağaç olduğunu bilen var mı?" diye sordu. Nele büyük bir heyecanla ağacın tepesini gösterdi. Az önce daldan dala atlayan kırmızı bir sincap gördüğünden çok emindi. Bay Holtz gülümseyerek "Bu bir kayın ağacı. Sincaplar bu ağaçların kabuklarını kemirmeye bayılırlar." Nele'nin gözleri parlamıştı. Nele kayın ağacının görüntüsünü kafasına kazıdı ve fısıldadı. Umarım hayvanat bahçesinde bir sürü kayın ağacı vardır. Çocuklar ikili sıralar halinde ormanlık bir alanda yürüyüşe geçtiler. Yolun sonunda küçük bir göl onları bekliyordu. Göle yaklaştıkça çamurluk alanlar da artmıştı. Fakat Nele bu durumdan hiç rahatsız değildi. Çünkü Nele'nin yeni almış olduğu çizmeler onu hem çamurdan hem sudan koruyorlardı. Nele hayranlıkla göl kenarında açmış olan çiçeklere bakıyordu. Sıklıkla rastladığı her yerde açmış olan sarı çiçekler Nele'nin çok hoşuna gitmişti.
Bu çiçeklerin adı lilpar. Bu çiçekler sulak alanlarda yetişiyorlar. Bu çiçeklerin insanlar için pek tadı olmasa da arılar, sinekler ve başka böcekler içlerinde bulunan bal özünü oldukça lezzetli buluyorlar, dedi Bay Holtz. Clara aniden çığlık attı, havaya zıpladı. Küçük bir kurbağa tam da Clara'nın ayağının üzerine zıplamıştı. Nele gülerek, belki de bu masallardaki prensin ta kendisidir, <laughs> dedi. Suda yüzen yavru kurbağalar Nele'nin dikkatini çekmişti. Bay Holtz çantasından bir kavanoz çıkardı ve kavanozu suya soktu. Kavanozun içi yavru kurbağalarla ve suyla doluydu. Bu sayede çocuklar yavru kurbağaları daha yakından inceleme şansını elde ettiler. Nele şaşırdı. Bu yavrular büyüyünce kurbağaya mı dönüşecekler? Nele biraz daha inceledi. Yavruların bacakları ve kuyrukları yok. Üstelik kafaları da kocaman. Holtz bacaklarının onlar büyüdükçe ortaya çıktığını açıkladı. Yavrular ilk zamanlarını suda geçiriyorlardı. Kurbağaya dönüşünce de karaya geçiyorlardı. Suyun içinde yavruların yaşaması için gerekli olan her şey var. Sudaki küçük bakterilerle ya da yosunlarla besleniyorlardı. Clara yavru kurbağaları Nele'nin bulduğu kadar sevimli bulmamıştı. Yüzünü ekşitiyordu. Bay Holtz Clara'ya döndü. Merak etme, hoşuna gidecek hayvanları görmene az kaldı. Bir sonraki durak yabani hayvanlar durağıydı. Çimlik bir alanda koca boynuzlu geyikler otluyorlardı. Bay Holtz onların erkek geyikler olduğunu söyledi. Clara bir anda Nele'nin kolundan tuttu ve parmağıyla işaret etti. Nele bak, ormanlık alanın kenarında sırtlarında beyaz benekler bulunan küçük hayvanlar vardı. Çocuklar bunların yavru geyikleri olduğunu öğrendiler. Nele yavru geyiklerden bir tanesini sevmek istiyordu fakat ürkek yavrular çite fazla yaklaşmadılar. Geyikler ürkek hayvanlardır ve çitlere fazla yaklaşmamayı tercih ederler. Bu sayede tehlike sezdikleri anlarda koşa koşa ormana geri dönebilirler, diye açıklama yaptı Bay Holtz. Nele bu durumu anlayışla karşılamıştı. Nele bir sonraki durağa vardıklarında geyiklerin neden böyle davrandıklarını daha iyi anladı. Çünkü çitin arkasında sürü halinde gezen kurtlar bulunuyordu. Bay Holtz, çit olmaması halinde bu kurtlar geyikleri avlayabilirler, dedi. Nele endişeli bir bakış attı. Ama burada güvendeler. Başlarına bir şey gelemez, dedi Bay Holtz.
Clara eliyle iki tane yavru kurdu gösterdi. Yavru kurtlar birbirleriyle oynuyorlardı. Yetişkin kurtlar güneşin altında tembel tembel uzanıp çok sıkılmışçasına ara ara esniyorlardı. Bay Holtz gülümsedi. Sıkılmış gibi duruyor olabilirler. Aslında her an tetikteler, her daim birbirlerine göz kulak oluyorlar. Her zaman sürü halinde geziyorlar ve yetişkin kurtlar yavru kurtları koruma görevini üstleniyorlar. Ve sonunda Nele ve arkadaşları hayvanları sevmeye gidiyorlardı. Hayvanları sevmek için düzenlenen alanda keçiler, koyunlar ve midilliler var. Çimlerin üzerinde de birkaç adet tavşan zıplıyordu. Bay Holtz çocuklara taze havuçlar uzattı ve çocuklar çimlerde zıplayıp duran tavşanları beslediler. Nele sürekli büyük keçiler tarafından ittirilen küçük bir kediyi sevmeye, keçiyi sevmeye karar vermişti. Bay Holtz bir havuç eşliğinde etrafındaki büyük keçilerin dikkatini dağıttı. Nele küçük keçiyi besliyordu. Nele küçük keçiye bir isim koyup koymadıklarını sordu. Bay Holtz kulağının arkasını kaşıdıktan sonra "Hayır," dedi. "Eğer istersen onun adını sen koyabilirsin." Nele'nin gözleri parladı. O halde adı Emma olsun. Hayvanları sevdikten sonra alanın hemen yanında yer alan küçük kafeye krep yemeye gittiler. Nele annesinin yapmış olduğu pastayı Bay Holtz'la paylaşabildiği için çok mutlu olmuştu. "Çok teşekkür ederim," dedi Bay Holtz. Geride tek bir kırıntı bile bırakmadan pastayı yiyip bitirdi. Nele ise tek bir yere odaklanmış durumdaydı. Gözlerini kreplerin tam ortasına konmuş olan renkli kelebekten ayıramıyordu. Bay Holtz Nele'ye kelebeklerin yumurtalarından tırtıllar olarak çıktıklarını, daha sonra kelebeğe dönüştüklerini anlattı. Aynı kurbağalarda olduğu gibi onların da bacakları sonradan ortaya çıkıyor. Kelebeğin de kanatları, dedi Nele. Nele ve Clara diğer çocuklar için Clara dön- kreşe dönme vaktiydi artık. Nele gitmesi gerektiği için çok üzüldü. Bay Holtz küçük keçi Emma'ya çok iyi bakacağına dair Nele'ye söz verdi. Böylece bir dahaki gelişinde Emma'nın ne kadar büyüdüğünü de görmüş olursun. Nele gülümsedi ve en kısa zamanda annesini, babasını ve David'i alıp geleceğine söz verdi. Otobüsün içinden Bay Holtz ve Emma'ya el sallamayı da ihmal etmedi. Nele dönüş yolunda geziden ne kadar büyük keyif aldığını düşünerek uykuya daldı.
Hayvan posterim kısmında posterin üzerinde hayvanat bahçesinde yer alan bütün hayvanlar mevcut. Posterin arka tarafında ise posterde görmekte olduğunuz bütün hayvanların isimleri yazıyor. Bunu siz de yapabilirsiniz isterseniz.